Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi bu yazmamın üzerine elimdeki renklerle çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Yapımı da çok kolay, çabucak da bitirebileceğiniz ve çok da zarif ve güzel bir model. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin renk numaralarını verip hemen modelime başlamak istiyorum. E, Yabalı bin üç yüz elli altı numara, Kaplan üç yüz on dokuz numara, yeşil rengim Altın Başak dört yüz otuz dört numara. Tığımı da yirmi iki numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane elimde zincirimi oluşturdum. Buradan herhangi bir tığ battığı bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa tığıma ipimi doladım. Bir sonraki tığ battıya batıyorum. iki, iki çıktım. iki tane ilmeğim tığımda. Tekrar iki defa tığıma ipimi doladım. Bir sonraki tığ battıya batıyorum. iki, iki çıktım. Gördüğünüz gibi tığımda şu anda üç tane ilmeğim var ve hepsini birden kapatıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş. Birinci yuvadan giriyorum ve buraya tepe kısmına kapadım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa tığıma ipimi doladım. Bir sonraki tığ battıya batıyorum. iki, iki çıktım. Tekrar iki defa tığıma ipimi doladım. Bir sonraki tığ battıya batıyorum. iki, iki çıktım. Tığımda üç tane ilmeğim var. Hepsini birden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Birinci aradan girerek tepeye kapadım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapadım. Evet, iki tane yaptık. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa tığıma ipimi doladım. Bir sonraki tığ battıya batarak iki, iki çıktım. Tekrar iki defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya battım. iki, iki çıktım. Tığımda üç ilmeğim var. Hepsini birden kapadım. Burada sekiz zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya modelimizi yapacağız. Birinci aradan giriyorum. Sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki tığ battıya tekrar sık iğne ile kapatıyorum.
Bakın ara kısmı bu şekilde çimenimiz. Bunlarda beşer tane zincir çekerek pıtırcık yaptım. Burada çiçeğimizi yapacağımız yuvaya sekiz tane zincir çektim. Evet, bir, iki, üç, dört zincir. iki defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. iki, iki. iki defa tığıma ipimi doladım. Bir sonraki tığ battıya batıyorum. iki, iki çıktım. Tığımda üç ilmeğim var. Hepsini birden kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Birinci aradan giriyorum. Sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapadım. Evet, çimenimiz bu şekilde. iki tane beş zincirli çimen yapacağım. Bir tane de sekiz zincirli. E, bu şekilde devam ediyor birinci sıramız. Ben kamera arkasında birazcık çimenimi çoğaltacağım ve üzerinin çiçeklerini hep birlikte yapalım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben çimen kısmını birazcık daha çoğalttım. Gerçekten çok çabuk da ilerliyor. Ee, insan sıkılmadan rahatlıkla bitirebileceği bir çimen. Hemen üzerinin çiçeklerine geçelim. Üzerini de yapması aslında çok kolay. Ee, bu modeli bugün başlayıp yarın rahatlıkla bitirebilirsiniz. Bu şekilde söyleyebilirim. Şimdi burada sekiz zincir çekmiştik. Bir yuva oluşturmuştuk. İpimi buraya sık iğne ile sabitledim. Sık iğne yapmaya devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sık iğne yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Oyamı çevirdim. iki defa tığıma ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneden sonraki araya giriyorum. iki, iki, iki. Yani sekiz tane sık iğnemiz var. dört tanesi bu tarafta kalıyor. dört tanesi de diğer tarafta kalmış oluyor. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki defa tığıma ipimi doladım. Aynı yuvaya batıyorum. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Sonuncu sık iğnenin tepesine sık iğne ile kapatacağım. Evet, ipimin katı ayrıldı.
Burada son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne daha yapıyorum. Rahat dönebilmek için bir zincir çektim ve oyamın düz tarafını çevirdim. Şöyle elimi düzelteyim. Evet, şu anki görüntüsü bu şekilde. Hemen zincire sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aradaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir. iki defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya giriyorum. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanla zincirin arasından giriyorum ve tepeye kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Tekrar dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç. iki defa tığıma ipimi doladım ve tekrar yuvaya girdim. İkişer ikişer çıktım. Üzerine dört zincir. Aradan giriyorum. Trabzan tepesine kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Dibine kapatıyorum. Evet, iki tane oldu. bir, iki, üç zincir. iki defa tığıma ipimi doladım. Tekrar aynı yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzan tepesine kapadım. üç zincir. Tekrar aynı yuvaya kapatıyorum. Bakın ortadaki yuvaya üç tane bu şekilde dal yapmış olduk. Sonuncu yuvaya sık iğne ile geçiş yapıyorum. Evet, yine ipimin katı ayrıldı. Yeniden yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın bu şekilde. Son kez dibindeki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapacağım ama burada birazcık toparlıyor. Onun için bir tane zincir çektim ve dibindeki yuvayı kapadım. Bir zincir ipimi burada kesiyorum. Şöyle hemen göstereyim.
Bakın bu şekilde modelim. Ben şimdi devamını kamera arkasında tamamlayacağım. İplerimi temizleyeceğim ve son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer kalan çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel ve zarif bir model oldu. E, şu anda ütü yapmadım. Ben sizlere elimden çıktığı gibi gösteriyorum. Ütü yapıldığında daha güzel kalıp gibi duracaktır eminim. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.